Sevdiğim içinde.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Sesinizi, sazınızı soğutmayalım dedik ama sıcacıktı maşallah sesiniz, sazınız sıcacık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Var olsun, uzun soluklu olsun. Turan Engin'in Neşet Ertaş'tan derlediği sevilen bir türküydü. Çok da güzel seslendirdiniz. Bu ustalar dedik, Muharrem Ertaş, Hacı Taşan, Neşet Ertaş. Bu bozlakların, Bozkır'ın yetiştirdiği ustaların yolu hep bir şekilde gurbete çıkmış, sizinki de çıkmış anlaşılan.
Evet.
<laughs> Sayın Çulha, sizi nerelere götürdü bu yolculuk, türkülerle bu buluşma?
Maalesef. Kırıkkale Keskin'den alıp İzmir'e kadar götürdü. Ama bağlarımızı koparmış değiliz. Sürekli bu bölgedeyiz. İşimiz gereği sürekli buraya gelip gidiyoruz.
Neler yaptınız şu ana kadar? Türk halk müziğiyle çalışmalarınız var mı? Albüm çalışmaları?
Evet var. Albüm çalışmalarım var.
Şimdi ne diyorlar? Tekli video çalışmaları
Evet.
Ya şimdi herkesin kanalı var zaten.
Sağ olsunlar. Evet var.
Ama bizim yolumuz niye bu kadar geç kesişti? Ben onu düşünüyorum şimdi.
diye düşünüyoruz işte. O yüzden hazır fırsat bulmuşken bu güzel sesinizle buluşan dinleyenlerimize sizi biraz daha tanıtmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Kendim evde çalışmalar yapıyorum. Şimdi selam olsun kendisine de Süleyman Kotan, Yusuf Ertekin benimle birlikte çalışıyorlar. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bestelerini esirgemiyorlar. Onlarla çalışıyorum.
Özel çalışmalarınız var o zaman.
Evet, özel çalışmalarımız var. Böyle devam ediyoruz.
Olmaması mümkün değil, değil mi? İnsan içinde galiba böyle mi sizin içinde Sayın Çulha? Bu aşkı bulduğunda evet
Bu ateş yanıyorsa tabii, tabii.
Tabii.
bir şekilde o dolanlar bir gün taşmak durumunda mı?
İnsanın bağrı yanmazsa bir şey yaramaz zaten. Neşet'in Taş'ta söylediği gibi.
Neşet Usta'nın dediği gibi.
<laughs>
Hadi bir kere daha yakalım mı?
Sizden de taşanlar var.
Bu bağrı bir daha bir yakalım şöyle bir.
Madem öyle evet.
Yakar mı?
Daima da hazır. Ben provada da izledim Sayın Çulha'yı. Sesi daha ilk başladığı andan gümbür gümbür hazır maşallah. Sevgili dinleyiciler, Ankara Radyosu'ndan canlı olarak sunduğumuz Türkü Muhabbeti'nde Türk Halk Müziği ses sanatçısı Gürsel Çulha'yı ağırlıyoruz. Bir kere daha sazına ve sesine mikrofonu bırakıyoruz.
Aman kalktı göç eyledi de.
Eşinden özür diledi.
Yeri sen dolu sevgili, içinde boş yer yok. Kurduğum her hayal senle ilgili, vallahi çok seviyorum çok. Kalbimin her yeri sen dolu sevgili, içinde boş yer yok. Kurduğum her hayal.